Adıyaman'ın Kahta ilçesinde iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada biri çocuk, 4 kişi yaralandı.
Bir kişi var orada. Bir kişi var. Toplamda 4 kişi.
Kaza akşam saatlerinde Kahta Diyarbakır Karayolu'nun 8. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ömer Ö yönetimindeki otomobil ile Süleyman K idaresindeki 02 ABT 105 plakalı otomobil kafa kafaya çarpışması sonucu şarampole devrildi. Kazada her iki otomobilin sürücü ile yanlarında bulunan Eda K ve Zeynep Zümra K yaralandı. Diğer sürücülerin ihbarıyla olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tarafından yaralılar sıkıştıkları yerden çıkarılarak olay yerinde hazır bekleyen sağlık ekiplerine teslim edildi. Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumları iyi olduğu öğrenildi.